Evet arkadaşlar merhaba. Ben Serhat AKBULAK. Moskova'da müstakil ev yapmaya başladım. Müstakil ev yaparken zorlandığım konulardan birisi arsanın içerisine evi nasıl oturtacağız, temeli. Şimdi arsam da çok düzgün değil. Bir taraftan ölçü alıyorsun bir tarafa kaçıyor. Bir taraftan ölçü alıyorsun başka bir tarafa kaçıyor. Aynı zamanda şu büyük metrajlarda tam 90 dereceyi tutturmak köşelerde çok zor ve çok önemli. Yani sen arsa öyle kafana göre al buradan 3 metre, al oradan 5 metre çekersen arsan veya temelin düz olmayabilir. Bu da daha sonra inşaatında büyük sıkıntılar çıkarır. Onun için özellikle ilk başta temelini arsana yerleştirirken bu ölçülere dikkat etmen lazım. Şimdi ben bunu nasıl yaptım? Bunu kısaca size anlatacağım. Siz de aynı sıkıntıları yaşamayın. Bu şekilde bu teknikleri kullanırsanız hızlıca temelinizi arsanıza yerleştireceksiniz. Şimdi birinci arkadaşlar en önemli. Şimdi resim gelecek. Gördüğünüz gibi köşelere ipleri çekeceksiniz arkadaşlar. Bunları 4 tane metal çakabilirsiniz. Ahşap çakabilirsiniz veya tam 90 derece ayarlayabilmek için küçük üçgenler oluşturarak her köşeye 2 tane metal çakarak ip çekip arsanıza temelinizi yerleştirirsiniz. Bu 90'ı nasıl oluşturacaksınız? Şimdi bakın ikinci resimde gördüğünüz gibi bu da farklı bir metot. Bu şekilde ikişer tane ip kullanarak tekrar oluşturabilirsiniz. Ama yine 90'ı kontrol etmeniz lazım. Köşenizde 90 nasıl oluyor? Bak şimdi bir sonraki fotoğrafta görüyorsunuz. Arkadaşlar en basit yollardan birisi 3, 4, 5 üçgenini kullanacaksınız. Yani temelinizin bir köşesinde yolu veya yan taraftaki komşudaki olan arsanızı, arsa duvarınızı düz olarak kabul edeceksiniz. Oradan gerekli ölçüyü alacaksınız. Düz bir çizgi çekeceksiniz. Bu benim düzüm diyeceksiniz. Oradan sonra bir köşeye 4 metre, bir köşeye 3 metre çekeceksiniz. Tam 90'ın bir köşesine 4, bir köşesine 3. Bu fotoğrafta gördüğünüz gibi. Ve bunları da tam çaprazdan, yani temelinizin içinden 5 metreye denk gelecek şekilde birbirine kesiştirirseniz o köşeniz 90 santim arkadaşlar. Birinci 90 dereceyi, tam 90 dereceyi tutturmuş oluyorsunuz. Bu şekilde aynı şekilde mesela 4 metreye veya 3 metreye devam eden diğer köşemizi gerekli arsamızın, temelimizin uzunluğunu çekip çakıyoruz. Tekrar diğer köşeye devam ediyoruz. Aynı şekilde 3, 4, 5 üçgenini kullanıyoruz. Bu şekilde iki köşeyi oluşturuyorsunuz. Yani bu size bayağı bir kolaylık sağlıyor. Daha sonra aynı şekilde üçüncü, zaten dördüncü köşeyi hiçbir şey almadan direkt dördüncü köşeniz ilk çaktığınız köşe olduğu için ipinizi bağlıyorsunuz. Köşe oluşuyor. Ama yine de kontrol etmenizi isterim. Yine de kontrol edin. Aynı zamanda arsanızın ortadan ortaya ölçüsünü de birbirine denk olması lazım. Yani arsanız 8'e 6 veya 10'a 10 veya 11'e 10 tarzındaysa bir köşesinden çapraz olarak diğer köşesini çektiğiniz zaman eğer 11 metre çıkıyorsa diğer köşesinden de çaprazını çektiğiniz zaman 11 metre çıkması lazım. Eğer bu ölçüler birbirine denk gelmiyorsa demek ki bir yerde hata yaptınız. Tekrar baştan bütün ölçülerinizi kontrol edin. Bir sonraki fotoğrafta bakın burada yani bir arsa üzerinde çizilmiş. Bakın gösteriyor burada arkadaşlar. 3, 4, 5 sarıyla yazılanlar ölçülerimiz 4 metre, 3 metre, 5 metreyi bak şurada gördüğünüz gibi 2 no'muz, yani bir ilk çaktığımız köşemiz diyelim. İkinci köşeyle dördüncü köşe birbirine uymuyor. Ne yapacaksınız? Bu ikiyi 4'e doğru kaydıracaksınız. Kaydırdığınız zaman bunun birleştiği noktada 90'ınız oluşacak arkadaşlar. Metot bu. Çok basit, çok kolay. Bu şekilde gördüğünüz gibi bakın arsamız 4 metre, 3 metre bir köşemizi oluşturduk. İpimizi çektik. Aynı şekilde diğer köşeye de 3 metreye çektiğimiz köşeye de aynı metodu uygularsak zaten iki köşemizde 90. Yani burada bu ölçümüzün bir yere kaçması artık imkansız. O şekilde düzgünce hattımızı çekiyoruz. Diğer köşeler otomatikman oturuyor. Ama yine de ben kontrol edin derim. Yani sağlamanı yap arkadaş. 10 defa ölç, bir defa biç. Onun için aynı şekilde gördüğünüz gibi ortadaki çaprazları da kontrol ediyorsunuz. Bu şekilde arsanızın tamamen 90 derece temelinize oturduğunu doğruluyorsunuz. Ondan sonra bu çaktığınız kazıklara göre temelinizin kazısına veya derişimine başlıyorsunuz. Çünkü bu niye çok önemli? Kazayım önce arkadaş, daha sonra temeli yaparken betonda kalıpta ayarlarım. Yok arkadaş, eğer müstakil ev yapıyorsan önceden tuvaletinin, banyonun, mutfağının yerini bilmen gerekiyor. Çünkü bazı elektrik ve su tesisatı gibi hatları önceden bırakıp neredeyse tam noktasından çıkartmış olman lazım. Temelden önce o boruları koyacaksın. Daha sonra kaydırmak sıkıntılı olur. Onun için öncesinde bunun yerini çizeceksin. Gerekli hatlarını yerleştireceksin. Daha sonra önün açık arkadaşım. Tabi bu işin en kolay yolu arkadaşlar. Ben şimdi ilk başta Bu ölçüleri alırken birçok metot var. Ulan ne yapacağız? Yani bu köşeyi nasıl koyacağız? 4-5-3 yaptık. Oldu mu? Olmadı. Bir sürü çelişkiye düştüm. Topograf mı götürsem? Bir alet operatörü mü tutsak? Bayağı uğraşıyorsunuz. Korkuyorsunuz. Bilmiyorsun. Yani tamam, bu işi profesyonel yapan arkadaşlar. Ya benim elimde bir şey var. Operatör var. Götürür çat çat çakarım 4 tane noktasını. O onları yapar arkadaş. Bizim bahsettiğimiz konu, bizim elimizde öyle bir alet yok. Ölçücümüz yok. Ona verecek paramız yok. Ne yapacağız? Kendimiz yapacağız. En kolay metot arkadaşlar. Şimdi resim iniyor. Lazer. 3D lazer deniyor arkadaşlar bunlar. Bunları bir yere koyduğun zaman zaten 90 olduğu gibi çiziyor. Hemen 90'ı çiziyor. Senin 90'ın hazır. Öyle 3, 4, 5 üçgenini çiz. Bir yerden alet operatörü getir. Hiç uğraşma arkadaşım. Bir köşeni koyduğun zaman zaten o olduğun gibi senin bir köşeni çiziyor. Oradan yalnız gündüz bu lazer çok iyi görünmez. Bunun için akşamı geceyi yapabilirsiniz. Daha karanlık zaman yaparsınız. Gündüz çünkü ne kadar istesen 8-10 metrede bu lazeri artık göremeyebilirsin. Karanlık akşam gittin hemen bir köşeye koydun. Çektin kardeşim 8 metreni 9 metreni, artık temelin uzunluğu ne kadarsa 15 metreni. O zaten o lazer oraya gösterecek. Oraya da diğer köşe çubuklarını çaktın. Daha sonra zaten bu şekilde 3 köşen oluştu. 4. noktayı çekmek çok kolay. Tekrar oradan da çektin. 4. noktanı koydun. Lazerini 3. köşene koyup oradan ikinci köşeye odakladıktan sonra zaten 4. köşen otomatikmen çıkıyor. Çaktın demirini, bitti arkadaş. 4 köşeni 90'ını net bir şekilde oturttun. Çok önemli. Çok basit. Zaten bir inşaat işiyle uğraşıyorsan, kendin uğraşıyorsan bir tane lazer al arkadaşım. Lazer terazi, lazer çok önemli. İşini çok kolaylaştırır. Profesyonel bir alet. Çok da fazla kafanı yormazsın. Bu gördüğünüz gibi mesela şimdi ekranda göreceksiniz. Herhangi ikisinden birisini alıp kullanabilirsiniz. Bizim daha çok gördüğümüz şu yeşil renkte, yeşil siyah olan lazer terazi. Her yerde kullanırsın arkadaş. Koyarsın. Zaten o 90'ı çiziyor. 90'ı çizdin. Artık tamam. Çok da uğraşmana gerek yok. Şuraya 4 çek, şuraya 5 çek. Ya bu birbirine kesişti mi, kesişmedi mi? Zaten otomatikman yapıyor arkadaşlar. Teknolojiyi kullanın. Teknoloji sayesinde temeliniz daha düz olacaktır. Zaten evinizi, inşaatınızı yaparken arkadaşlar elinizden metreniz, teraziniz eksik olmayacak. Eğer düzgün, güzel, sıkıntısız bir ev yapmak istiyorsan elinde sürekli metre terazi olacak arkadaş. Bütün işini kontrol edeceksin. Projeye göre doğru mu? Yapılan iş doğru mu? Bu duvarım, bu temelim tam yerinde mi, düzgün mü? Eğer buna dikkat etmezsen arkadaş bir pizza kulesi gibi yamuk bir ev dikersin. Ondan sonra evin içine girersin. Duvarları düzeltmek için sağa sola dünya kadar sıva yaparsın. Olmaz.
Arkadaş, evinin temelinden terazinle, metrenle ölçünü düzgün alman lazım. Daha sonra her koyacağın duvar elemana, her koyacağın işte öreceğin duvar, parça, metal işte neyse onları teraziyle, metreyle tam ölçüsünde koyman lazım. Mümkünse milimetrik koyman lazım. Yani senin aşağıda bir yerde 1 milim, 2 milim, 3 milim bir hata özellikle terazide yukarıda 3 santim, 5 santime çıkar. Hiç gerek yok. 1 milim bile olmadan maksimumda düzgün bir temelden başlamak lazım. Bu çok önemli arkadaşlar. Temel konumuz bu kadar. Daha sonra gördüğünüz gibi fotoğrafta ben de demirleri çaktığım fotoğraflar görünüyor. İşte demirler çakılmış. İpleri çektik. Kazıkları çaktık. Yerlerini belirledik. Ve ilk kazıya başladık. Temelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki videoda da kazarken nelere dikkat edeceğiz? Ben hangi sıkıntılarla karşılaştım? Eğer yorumlarda yazarsanız ne kadar masraf oldu Moskova'da, Türkiye'ye göre çok mu pahalı? Onları da paylaşabilirim arkadaşlar. Benim temelim 2019 6. ayın 27'sinde kazıya başladım. Başlamadan önce olanları zaten sizle paylaştım. Daha sonrasında arkadaşlar duvar örme, işte temel atma, yukarısına doğru gideceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sorunuz varsa yorumlara yazın, ekleyin. Belki daha iyi bildiğiniz bir metot var, yöntem var. Yazın, paylaşalım, görelim beraber. Güle güle.